Merhaba. Bugün sizi tarihin yeniden yazıldığı bir yere götürüyorum. Göbeklitepe. Adı kulağa basit geliyor ama burası zaman yolculuğuna benziyor. Yaklaşık on iki bin yıl öncesine.
Şanlıurfa yakınlarında doğayla iç içe bir tepe, Göbeklitepe. bin dokuz yüz altmış üçte keşfedildi ama gerçek değeri bin dokuz yüz doksan dörtte Alman arkeolog Klaus Schmidt tarafından anlaşıldı. Burada devasa T şeklinde elle oyulmuş ve beş altı metreye varan boyutta taş sütunlar var. Bazıları elli tona kadar ulaşabiliyor. Bu sütunlar daireler halinde düzenlenmiş. Aralarında bir kubbeyle örtülmüş olabilecek yapıların olduğu düşünülüyor. Sanki taşla çizilmiş bir köken hikayesi.
Peki bu olağanüstü yapıların amacı neydi? Göbeklitepe neden sıra dışı?
İlk yorumlar Göbekli Tepe'yi dünyanın ilk tapınağı olarak adlandırdı. Çünkü içinde yaşama dair iz çok az ama büyük bir ritüel düzeni izleniyor. Aynı zamanda kazılarda ev, ocak ya da çöp çukuru gibi ev yaşamına dair izler neredeyse yok. Ancak yeni kazılar, taş rafine sistemler, su yönetim izleri ve yedi binden fazla değirmen taşı buldu. Belki bu görkemli alan sadece ibadet alanı değil, yıllık yerleşimin bir parçasıydı. Yani tartışma devam ediyor. Kimileri tapınak derken, kimileri köylerin merkezi diyor. Belki de bu iki işlev iç içe geçmişti.
Ama yine de asıl büyüleyen soru, böyle bir yapı nasıl inşa edildi?
Zamanında tarım yok, kil yok, yazı yok. Ama yüzlerce, belki binlerce insan taşları yontup taşımış. Arkeologlar bu kadar büyük bir organizasyonun ancak güçlü bir ortak amaçla, muhtemelen ritüel, mümkün olabileceğini söylüyor. Geleneksel düşünce, ilk yerleşim, sonra tapınak derken, Göbeklitepe, önce tapınak, sonra yerleşim senaryosunu gündeme getiriyor.
Göbeklitepe bize tarih öncesini yeniden düşündürüyor. Taşlarla yazılmış bir bellek, insanlığın inanma gücünü gösteriyor. Kim bilir, belki de bu topraklarda hala su yüzüne çıkmayı bekleyen başka sırlar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.